Hiçbir şey yapmadan sadece dedikodu malzemesi olmaktan başka ne yaparsın sen Sinan? Hı? Ne yaparsın?
Anne, bu evin dedikodu için benim vereceğim malzemeye ihtiyacım var ya.
Sen şaşırmışsın. Vallahi şaşırmışsın. İşsiz, güçsüz, bir asalak gibi Yiğit'in parasını yemekten başka ne yapıyorsun sen? Hı? Artık kime nasıl sataşacağını şaşırdın.
Sıkıştın ya Aytül Hanım, sıkıştın ya, bel altına vur. Yakışır sana.
Ha, işsizliğini yüzüne vurmak acımasızlık oldu öyle mi? Yok, ben sana daha fazla acımasız davranmayacağım. Yiğit'e söyleyeceğim, artık zamanı geldi, seni şirkete alsın.
Sakın. Sakın öyle bir şey yapayım deme anne. Ben o artistin kapısında köpek olmam.
Laflara bak laflara. Şimdi nesin? Ha? O artistin kapısında şimdi nesin?